İçeri almayacak mısın beni baba? Kapını açmayacak mısın bana? Her gün dayak yiyorum baba. İnsan olduğumu, senin kızın olduğumu bile unuttum. Her gün hakaret görüyorum. Kızına kapını açmayacak mısın baba? Filizini o kabusa geri mi göndereceksin?
Baba! Baba!
Ne oluyor lan sabah sabah? He? Kayınpedercilik mi oynuyoruz artık? Bas git hadi. Huzur evi mi lan burası? Ben iki boğazı zor çeviriyorum zaten.
Hadi kızım. Gidiyoruz.
Hop hop. Ne oluyor be? Ne lan bu? Al al ver ver. Oyuncak mı bu iş?
Daha ilk gün yapmam gereken şeyi bana bugün yaptırma. Çekil. Yoksa gebertirim.
Yaşar'ın koynundan karısını aldı mı dedirteceksiniz lan millete? Manyak mısınız lan siz?
Hadi Filiz. Hadi kızım gidiyoruz.
Tahtalı köyü! Git!
Baba! Hayır!
Gel lan buraya.
Baba! Baba!
Yeter lan!
Baba! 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 Baba!
Affet, affet beni. Seni, seni bir canavara kurban vererek temizlemeye kalktım namusumu.
Babam.
Oysa, oysa kirli olan sen değildin.
Baba. Baba.
Git, asla geri dönme. Ayaklarının üstünde dur. Sen tertemizsin. Sen tertemiz.
Aa, hoş geldin. İyiyim, sağ ol.
Nasılsın canım? Vallahi galiba bu iş yürüyecek Filiz. Üç sipariş daha aldım. Herkes çok beğeniyor bunları.
İnşallah.
Ne diyeceğim Filiz? Tıkıldın kaldın eve. Yarın bir çıksak ya. Biraz dolaşır, alışveriş falan yaparız ha?
Yarın olmaz. Bir yere gideceğim. Birini görmem lazım.
Necla teyze, sen misin? Çok susadım ben. İyi ki geldin.
Sen...
Artık bitti. Biliyor musun? Sana bakan şu yaşlı kadın da ölüp gidince saksıda susuz kalan bir bitki gibi, zehirli bir ot gibi kuruyup gideceksin. Bir damla su verenin bile olmayacak. Son nefesine kadar yaptığın vahşeti hatırlayacaksın. Kötülüklerini her gün, her saat, her dakika. Kirli olan, namusu lekelenen ben değildim, sendin. Kötü olan sendin. Hayvan sendin, insan ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.